İzmir Menderes'e bağlı Özdere beldesinde bulunan Gülnet İnternet Kafe'nin yeni bilgisayarları geldi. Yeni sistem yaptık kafeye. Eski bilgisayarlarını yaklaşık 3,5 ay önce gelmiş kurmuştuk sistemi. Gülnet İnternet Kafe. Burayı şimdi tadilat yapıyorlar PlayStation tarafını. Bilgisayarlarını yeniledik komple. Gülnet İnternet Kafe. Emre abi. Bilgisayarlarını yeniledik. İki farklı sistem yaptık. Serverımız burada. Serverımız 9600. 40 GB RAM var. 2 tane M2 500'lük 2 tane. 2 tane 120'lik normal SSD var. Oyunlarda 4 TB SSD'nin içinde. Kurulumumuzu tamamladık. Bilgisayarlar, yeni bilgisayarlar 12400K işlemci var. Ekran kartları 3060 ekran kartı var 12 GB'lık bilgisayarlarda. Bilgisayarların ortalama özellikleri aynı. Bütün bilgisayarlar aynı. Yaklaşık tanesi 18.000 liraya mal oldu. Kurulumumuzu tamamladık. Bu şekilde. İki farklı imaj yaptık sisteme. Hemen göstereyim. İki farklı sisteme imaj yaptık. Birisi 4K, birisi 32K imaj yaptık. Burada 32K var. Burada 4K imajımız var. Şimdi birazcık ışığımızı kısalım. İki farklı imajımız var sistemde. Birini asıl imaj, birini yedek imaj. Bu bekleme ekranımız. Abi 12 yetkili açar mısın?
Hemen.
İki farklı sistem yaptık. Online oyun ilk önce sistemi göstereyim, özelliklerini. Neler var neler yok. Sistemi göstereyim. Bir saniye. Burada sistem hakkında. Evet. Sistem. Pardon. Sistem hakkında. Yaptığımız imajın birisi, ilk önce özellikleri göstereyim. Özellikler 12400 F işlemcimiz var. 16 GB RAM var. B660 anakart var. Windows 10 Enterprise 22H2 Enterprise yaptık sistemi. Bu şekilde. Diğer sistem ise Pro sistem var. O da 22H2. Makinenin hepsi tek tip özellikte oldu. Şimdi bilgisayarın arka planını sabite bir tane daha değiştireyim. Bilgisayarlar açıldığı zaman arka planlar otomatikman renk renk değişiyor böyle. Maksat müşteriye sabit ekran gelmesin. Bir saniye, şu ekranın ışığını birazcık kısayım, kitleyeyim. Pardon. Işığı kıs, kitle. Tamam. Şimdi bilgisayarlarımızda neler var, neler yok birlikte inceleyelim. Kurduğumuz online oyunlar. Yaklaşık 36 tane normal oyun. Yaklaşık 15 tane Steam oyunu. Bu şekilde kurduğumuz sistem. Kurduğumuz multiplayer oyunlar. Yaklaşık 155 tane multiplayer oyun vardı. Önceden oyun arşivi vardı. Yeni oyunlar ekledik. İmajlarımızı ekledik sisteme. Testlerimizi yaptık. Oyunlar kategori halinde. Aksiyon macera oyunları bu şekilde. Yarış oyunları. Avcılık oyunları, bir tane avcılık oyunu attık. Disk 4'lük online oyunda 500'lük olduğu için oyun sayımız biraz az. Çocuk oyunları, çocukların oynayabileceği tarzda oyunlar. Dövüş oyunları bu şekilde. God of War da var. Eğlenceli oyunları böyle bir grup yaptık. Bu şekilde. Yeni oyunlar. Yaklaşık 110 tane yeni oyun var sistemde bu şekilde. 110 tane yeni oyun var. Oyunların içinde Forza 5'imiz de var. GTA'larımız var. Yani son oyunların hepsini Red Dead 2'miz var. Yani son oyunların hepsini attık. Son of the Forest'ımız var. Crysis Remaster'ımız var. Assassin's Creed Odyssey var. Burada futbol spor oyunlarımızı bu şekilde grup yaptık. Korku tarzı oyunlar, Alien tarzı, zombi oyunları, zombi tarzı oyunları bir grup yaptık. Küçük oyunlar göstermeye gerek yok. Counter Half-Life tarzı oyunları bir grup yaptık. Bu şekilde simülasyonları, otobüs uçak hayatta kalma simülasyonlarını bir grup yaptık bu şekilde. Strateji oyunlarımız da bu şekilde. Tüm oyunlar. Yaklaşık 250 tane normal, 153 tane multiplayer, 35 tane oyun yaptık kafeye. Abi bütün bilgisayarları yetkili açar mısın? Tüm hepsini seçip yetkiliye çevirir misin? Oy oy. Yaklaşık 4 imaj hazırlayacağım diye 4 gün uğraştım. Yeni imaj hazırlayacağım diye. Elimde bir tane de eski imaj vardı. Masaüstlerimiz de bu şekilde. Hepsi tek tip masaüstlerimiz. Monitörler 24 inç. 6 tane 144 monitör var. Tabii bu monitörler de değişecek zamanla. Yani sistem almak da kolay değil. Bu zamanda kafe açmak hiç kolay değil. Bunlarda 144 olan 6 tane 7 tane monitör var burada. Bu şekilde. Yani elimizden gelen bu kadar. Sizdeyiz.
Bu Ferdi kardeşim ikinci çağrışım. Bundan yaklaşık 4 ay önce gelip mükemmel bir sistem kurup beni 4 ay idare etmişti. Yaz başı olduğu için sezonluk bilgisayarlarımızı yükseltmek zorunda kaldık ve tekrar kendisine müracaat ettik. Sağ olsun kırmadı bizi, hemen geliverdi. Elinin hızıyla çabucak halletti işlerini ve gördüğün gibi tekrar mükemmel bir sistem hale getirdi kafemi.
Elimizden geleni yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Sistem çökmesine karşı yedek sistemi de teslim edildi. Yedekleri de hard disk de burada teslim edildi. Yani Emre abi de abinin ortağı ve kardeşi.
Eline koluna sağlık kardeşim. Eline sağlık.
Hayırlı olsun. Güle güle kullansınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler. Kolay gelsin.